Evet, şu anda sistemi kurduk. Buzdolabımız çalışıyor. Deneme amaçlı malzemeleri koyduk. Suyumuzu koyduk. Ayarını yükselttik. Ecoflow Delta Pro şu anda şarj oluyor. yirmi beş dakika içerisinde yüzde yüzü varır diyor. Yani şu an güneş varken şarj ediyoruz. yüz on altı watt güneş alıyor. Güneş panelini düzgün koymadığım için, aslında düzgün koyarsam bir de temizlersem üstünü iki yüz watt'a kadar alabilir. Ve şu kabloları şöyle buraya da koymayayım. Şöyle altına koyayım mesela. Alt kısmından yürüsün. Böylelikle paneli etki etmesin. Aynen. Panelin altında kalsın. Şu anda belli bölgelerini temizleyelim. Çünkü pislendiği zaman o bölgelerden de yüz on yedi watt alıyordu. Ufak bir temizlik yapıyoruz. Elimizle. Hafiften temizliği yaptık. Şimdi yüz on yedi watt alıyordu. Bakalım şu anda kaç watt'a çıkacak bu güneşte. Evet. Bakalım. Ecoflow Delta Pro şu anda yüz on dört watt, yüz on üç watt, yüz on beş watt'la çalışıyor. Buzdolabı da doksan çekiyor. Yani bu döngüde bu güneş panelini taktığım zaman gündüz artıya bile geçiyorum. seksen dokuz eksi yüz on üç, yirmi otuz watt ekstradan elde ediyor. Bu şekilde on altı gün boyunca kullanabiliyormuşum. Bu şekilde devam ederse. Tabi bu gündüz saatleri için geçerli. Gece saatlerinde farklı olacak. Gece elektrik, e, güneş olmadığı için kendi içerisindeki aküden yiyecek. Yani iki yüz wattlık bir, e, panelle ya da beş yüz watt da olabilir. Tek başına bir beş yüz watt atsam buzdolabını ve aydınlatmalarımı tamamen çalıştırır. Aydınlatmaları da hazırlayacağım ama şu an çok yorgunum. Onları akşam hallederim. Tapanın akıllı prizini aldık. Ee, uygulama üzerinden açıp kontrol edebiliyorum. Wi-Fi'ye bağlı. Ben İstanbul'da olsam bunu açıp kapatabiliyorum. Ee, Wi-Fi üzerinden bağlanıyor. Zaten buraya Wi-Fi de bıraktık.
Wi-Fi'miz de bataryalı olduğu için ve içinde sim kart olduğu için buradaki internet problemini de böylelikle çözmüş olduk. Aynı zamanda gece e, herhangi bir elektriğe ihtiyaç duymadan bataryayla Einhell marka ışığımız var. Gayet güçlü. Onu da gece çalıştırıp göstereceğim. Bakalım. Bağ evindeki elektrik problemini bu şekilde çözdük. Umarım ihtiyacı olan herkes bu şekilde çözebilir. Ee, çok fazla alternatif vardı. Özellikle duvara takılan invertörler vardı. Duvara takılan bataryalar vardı. Fakat hemen hemen aynı paraya geliyorlardı. Ve şöyle bir sıkıntı yaşıyordunuz. Bu altmış desibel. Yani şu anda güneş paneli bağlı olduğu zaman bu şekilde ses yapıyor. Ama güneş panelini söktüğün zaman sıfır ses. Sessiz bir şekilde çalışıyor. Çok yüksek elektrik gücü gerektiren bin watt, bin beş yüz watt elektrik gücü gerektiren herhangi bir şey takmadığınız sürece fan sesi açmıyor. Sessiz bir ortam. Zaten ev ufacık. otuz iki metrekare bir ev. Burada ses duymak istemezsiniz. Bağ eviniz varsa özellikle invertörler, belli markaların invertörleri bin watt, iki bin watt, üç bin watt inanılmaz derecede gürültülü çalışıyor. Bu gürültüyü çekmek istemediğim için, bir de bağ evinde olmadığım zaman birisi girip hırsızlık yapıp o invertörü, bataryayı çalmasın diye, ki onların da rakamı yüz bin T L'yi geçiyor. Böyle bir şey aldım. İhtiyacım olduğu zaman buraya geldiğim zaman bunu kullanıyorum. Buradan dönüp, e, şehre döndüğüm zaman arabamın arkasına atıp geri getiriyorum. Böylelikle çalınma derdi de ortadan kalkıyor. Durum bu şekilde. Bayağı bir toparlanacak eşyalar var. Hepsini toparladıktan sonra son halini atarım. Herkese hayırlı günler diliyorum.